Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere P U B G Mobile Lite'da kırmızı üç x artı üç yüz hassasiyet nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bu bir high damage falan değildir. Bu direkt bir P U B G Mobile'in dosya, P U B G Mobile'in dosyasını alıp Lite'a aktaracağız. Bu yani kötü bir şey değil. Bildiğiniz üzere Lite'da kırmızı üç x yok, yeşil üç x var. Ben de şimdi bu nasıl yapılır onu göstereceğim size. Arkadaşlar öncelikle Android'e giriyoruz. Şu an eğer ki telefonunuzda P U B G Mobile varsa P U B G Mobile olanlardan hemen nasıl kolay yoldan yapılır onu göstereceğim. P U B G Mobile telefonda olanlar için gösteriyorum. Olmayanlar için de birazdan bir link vereceğim. Oradan indirip o şekilde yapacağız. Buradan Tencent I G'yi buluyoruz arkadaşlar. Giriyoruz. Files, U dört Game, Shadow Track Extra, Shadow Track Extra, Save It. Arkadaşlar kanala şimdiden abone olup like atarsanız çok sevinirim. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Buradan Save Games alıyoruz arkadaşlar. Kopyalıyoruz. Bir üste çıkıyoruz, üste çıkıyoruz, üste çıkıyoruz, üste çıkıyoruz, üste çıkıyoruz, üste çıkıyoruz ve I G Lite'ı buluyoruz. Yine buradan Files'e geliyoruz, U dört Game'e geliyoruz, Shadow Track Extra'ya geliyoruz, Shadow Track Extra'ya geliyoruz, Save'e geliyoruz. Buradaki Save Games'e buraya, buraya direkt kopyalaya basıyoruz arkadaşlar. Tüm dosyaları uygula diyoruz ve değiştir diyoruz. Şimdi bu P U B G Mobile olanlar için de. P U B G Mobile olmayanlar için de bakın hemen şu anda videoda yapıyorum. Bu Save Games'i kopyalıyorum arkadaşlar sizler için. Ondan sonracıma buraya geliyorum. Şimdi burada bir klasör oluşturacağım. Bunu sizlere arkadaşlar link olarak açıklama kısmına koyacağım direkt. Oluştur. Yeni klasör. Klasör ismi arkadaşlar. Kırmızı üç x artı üç yüz. Şunu şuradan çekeyim. Hassasiyet. Şimdi arkadaşlar bunları size vereceğim. Zaten siz böyle bunu direkt indireceksiniz bu şekil. İşte buna girdiniz arkadaşlar. Burada Save Games olacak. Bunu böyle kopyalayacaksınız. Zarchiver'den Android'e gireceksiniz. Daha deminki aynı işlemleri yapacaksınız. Hadi şimdi bir de oyuna girelim bakalım olacak mı? Bir bakalım, deneyelim orada hemen. Şimdi arkadaşlar bir sensitivity'mize gelip bakalım. Bakın jiroskopta dört yüz hassasiyet var. Bakın arkadaşlar zaten bunlar da üç olması lazım. Allah benim altı x'im kaçtaydı? Şöyle on beş yaparsam yeter. Gördüğünüz gibi jiroskopta dört yüz hassasiyet var. Bakın burada üç x falan gözükmeyecek. Bu normal. Ama oyuna girdiğimizde bir üç x bulduğumuzda bir bakalım hemen neler olacak. Oyunda görüşürüz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Bakın gördüğünüz gibi e, şey açıldı. Bu var ya hani ayırdığımız yatma kalkmayı ayırıyoruz arkadaşlar. Zıplarız. O da açıldı. Bu arada onu da söylemeyi unuttum. Yani P U B G Mobile'deki her şey telefonunuzda oluyor. Bunu bilin öncelikle. Ben direkt P U B G Mobile'deki kontrollerimi buraya geçirdim. Bu benim için daha iyi oldu. Çünkü P U B G Mobile'de daha çok ağırlık veriyorum. Çünkü arkadaşlar Lite'da full hile var yani. Dün bayağı maç girdim. Dün üç dört saat oyun oynadım. Highlights falan çekmek için Instagram'a hem YouTube'a falan. Yani on maçından dokuz ya da onu full hile dolu arkadaşlar. Buna şahit oldum kendiniz. Bakın arkadaşlar. Eğilme, kalkmam, şey, e, yat, hop. Zıplamam ayrıldı arkadaşlar. Görebilirsiniz. Ya ben de zaten size böyle vereceğim. Siz bunu isterseniz bakın üç x buldum. Bir takacak silah da bulursam çok iyi olacak. Üf. Kanka bir dahakine biraz daha seri oyna ya. Şunu dur. Şunu alayım arkadaşlar seri. Yani bir nevi P U B G Mobile'deki bütün dosyalarınız oyuna geçiyor arkadaşlar. E, büyük ihtimal ben yani ben size benim kendi şeyimi verdiğim için böyle olabilir sizde de. Siz de bunu düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Yani kontrollerden düzeltemezsiniz ama yani şunu şuraya gelip bunu şu yukarı çekerseniz kendi şeyinizi, zıplama tuşunuzu, bu olur zaten kendinden. Bakın arkadaşlar şimdi üç x'e bakın. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi kırmızı. Bakın o şey, e, eğil kalk dollar şey, hop, dürbün değiştirme dollar arkadaşlar. Ve kırmızı üç x'imiz de oldu. Yani birçok kişi size config der arkadaşlar ama config olmayacaksınız. Çünkü bu normal P U B G Mobile'in dosyasını alıp P U B G Mobile'e geçiriyorsunuz. Olay bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört x'in de normal. dört x'in de renk değişikliği galiba şeyde de mobilde de değiştirilmiyordu dört x, öyle hatırlıyorum. Şansım adam atlamadı pilota ya. O değil de. Bakayım iki x'im hangi renk? Benim light şey mobilde galiba iki x'i farklı bir şekilde oynadım rengine. Yani ama benim size tavsiyem arkadaşlar şöyle benimkini yapmak yerine değil de direkt siz anlarını satayım. Direkt siz telefonunuza bir iki dakikalık P U B G Mobile dosyası P U B G Mobile indirin. P U B G Mobile indirin arkadaşlar. Öyle yapın. Öyle daha iyi olur. Çünkü şimdi ben, ben size kendi kim verirsem yani benim hassasiyetlerim kontrolüm size geçecek. Oynayamayabilirsiniz. Yani kendinize yine hassasiyet yaparsınız ama oynayamazsınız falan olmaz yani. Ya da bir annenizin babanızın telefonunu indirin. Oradan o Save Games dosyasını WhatsApp'ta da Telegram'da kendinize atın arkadaşlar. Olay bu. Bu kadar da basit.
Yani bu kadar kolay aslında yaparsanız. Sadece uğraşmak gerek. Böyle daha çok bilgilendirici, bilgilendirici videolar için lütfen yorumlarda belirtin. Daha ne videoları gelsin. Aa, bir dakika dur. Şunu kapat. Heh. Yani cidden kırmızı üç ikisi güzel oluyor ya. Kanka baksana. Uy, pingim var benim değil mi? beş yüz sekiz M S. Şu çünkü yere yattığında çocuk öldü. Oğlum nerede kalan Çinci? Ha. Bakayım. Oğlum elim yanıyor lan. Şu maç. Oğlum kasıyor, oynayamıyorum. Kasıyor, oynayamıyorum, cidden oynayamıyorum. Bak bu ne aga. Ufak bir körlük yaşa-, yaşa-, yaşamış olabilirsiniz. Kusura bakmayın lütfen. Yani şarj beş oynayamıyorum. Şarj çok düşük. F P S düşüklüğü yaşıyorum. Şu an hiç F P S göstergesini açacağım. Üşeniyorum. Bir saat onunla uğraşacağım. Kardeşim beni şurada bir indirin. Şimdi nerede o? Olmazsa mı? Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani F P S düşüklüğü yaşadığım için hiçbir şekilde sıkamıyorum. Harbi sıkamıyorum ya. Gitti mi bu çocuk? Al şunu da bir.
Of of arkadaşlar. Nerede bu ya? Çocuk nerede? Sıkıyor oradan. Ben şuradan buggy'mi alamayacak. O alınabilir lan. Yani bir şey diyeyim mi arkadaşlar size? P U B G Mobile, P U B G Mobile'deki ayarlarınızla Lite'deki ayarlarınızla oynamanız daha iyi. Çünkü orada e, buluta, buluta depolama diye bir özellik var. O da Save Games'e kaydoluyor. Yani ha, mesela kontrolünüzde hassasiyetiniz sıfırlandı Lite'da. Hemen Mobile'ın Save Games dosyasını alıyorsunuz arkadaşlar. Lite aktarıyorsunuz ve dilediğiniz gibi yine oynuyorsunuz. Yani o yüzden şu anda mobile daha konforlu her şey için. Ölüyordum yalnız. Bu odada değil mi? Değilmiş. Nerede? Ölsen oğlum. Oğlum. Bu kasma ne birader? Ölsene be. Öl be. Yelek melek kalmadı bende be. Adam hayatımı ağlattı harbi diyorum ya. Ve arkadaşlar şunu fark ettim. P U B G Mobile'deki sprey e, yani sprey şey aynı soru bakın mesela mobilde şey Lite'de dümdüz gidiyordu spreyler. Ama e, Save Games'i geçirince aynı mobile'deki gibi olmaya başladı.
Ve bu kadar. Arkadaşlar, video izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın ve takipte kalın. Bay bay.